Başkanım, başkanlığımızın saygıdeğer yöneticileri, kıymetli misafirler, değerli hazirun, toplumu sahih dini bilgiye ulaşan Diyanet İşleri Başkanlığı, din hizmetlerinin etkili sürdürülebilmesi için program ve faaliyet ediyor. Bu bağlamda gerçekleştirilen panel, seminer ve çalıştaylar sayesinde kendini yeniliyor, konularla ilgili çözüm önerilerini benimsiyor ve bir bir hayata geçiriyor demektedir. İşte tam da bu noktada Aşere Takrip kursları kilit rol oynar. Akademisi Başkanlığı'nca düzenlenen Aşere Takrip Çalıştayı'na her biriniz hoş geldiniz. Selam. Efendim, programımıza geçmeden evvel bu önemli toplantının içeriği hakkında kısa bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Bahse konu başlıklar katılımcılarca müzakere edilecektir.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Kıymetli rektörüm, çok kıymetli hocalarım, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Aşere takrip eğitiminin müfredatını, kriterlerini, kazanımlarını ve eğitim sürecini farklı boyutlarıyla değerlendirmek, böylece kıraat eğitiminin etkinlik ve verimliliğini artırmak amacıyla Diyanet Akademisi tarafından düzenlenen Aşere Takrip Çalıştayı'nın hayırlı sonuçlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum ve sözlerimin başında <clears throat> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere Kur'an'ı bize kadar ulaştıran bütün geçmişlerimize, bütün üstadlarımıza, hocalarımıza ve bugünkü toplantımızın konusu olan aşere takrib ilmine asırlar boyunca hizmet eden bütün hocalarımıza, ahirete irtihal etmiş olanlara rahmet diliyorum. Hayatta olanlara hayırlı, uzun ömürler nasip olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Değerli hocalarım, biliyoruz ki Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in gönderiliş gayesi, erdemli birey, faziletli toplum, huzurlu bir dünya inşa etmektir. İnsanları cehaletin, küfrün ve zulmün karanlıklarından, ilmin, imanın ve irfanın aydınlığına çıkarmaktır. Kur'an'ın amacı budur. Elif, estaizu billah, Elif, lam, ra, Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen nur. Onun bütün ayetleri, hüküm ve ilkeleri bu ilahi maksadın gerçekleşmesine matuftur. Lafız ve mana boyutuyla mucize bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Hepimiz bunu her vesileyle dile getiriyoruz. Onun evrensel mesajları esasen bütün insanlık için umut ışığı, hayat kılavuzu ve kurtuluş muştusudur. Kalbini ve zihnini ona açan herkes elbette onun rahmet ikliminden istifade edecektir. Kur'an bir şifa ve hidayet kaynağıdır. Onun gönüllere şifa veren ikliminden faydalanma ve getirdiği değerleri hayatla buluşturma adına Müslümanlar asr-ı saadetten bu yana çok büyük gayretler göstermişler ve bu minvalde çeşitli ilmi disiplinler geliştirmişlerdir. Peygamber Efendimiz'den tevarüs ettiğimiz kıraat ilmi de işte söz konusu Kur'an ilimlerinden birisidir. kırk civarında Kur'an'dan e, elde edilen ilim vardır. İşte bunlardan birisidir kıraat ilmi. Kıraat ilmi vahyin nihai maksadına hizmet gayesiyle Kur'an lafzının zapt edilip müşafehe yoluyla en doğru şekilde ve bütün incelikleriyle nesilden nesile aktarılmasını hedefleyen mühim bir ilmi disiplindir. Bildiğiniz üzere Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin en büyük mucizesidir.
Vahyiyle, mucize, nüzulüyle, e, zaptıyla, hıfzıyla, hattıyla, tilavetiyle, manasıyla, üslubuyla, belagatıyla, fesahatıyla, kıraatıyla, yani o kadar çok özelliği var ki onun mu- mucize oluşunu ortaya koyan. Kıraat ilminin tedrisatı, Kur'an'ın nüzulüyle birlikte Darül Erkam'da başlamış. Ashab-ı Suffe ile adeta kurumsallaşmış ve daha sonraki dönemlerde de metodolojik bir hüviyete bürünmüştür. Dolayısıyla Asr-ı Saadet'te başlayan kıraat ilmi tedrisatı başta sahabe-i kiram olmak üzere her dönemde büyük bir titizlikle kendisini bu ilme adayan alimlerimiz ve hocalarımız vasıtasıyla günümüze kadar gelmiştir. Bu kadim ilmi gelenek bugün de ülkemizde Diyanet İşleri Başkanlığımızın uhdesinde yer alan Kur'an eğitim merkezleri, aşere takrib kurslarıyla aslına uygun bir şekilde işte Diyanet akademilerimizin şubelerinde e, aslına uygun bir şekilde sürdürülmektedir elhamdülillah. Değerli hocalarım, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler Kur'an merkezli eğitim öğretim faaliyetlerini dört altı yaş Kur'an kurslarımızdan hafızlık eğitimine kadar en doğru metodoloji ile ve en ideal boyutta icra etmeye çalışıyoruz. Konuya o kadar çok önem veriyoruz ki hafızlık eğitimi daire başkanlığı dahi kurduk. Hamdolsun işte daire başkanımız da burada İbrahim Yılmaz Bey. Hedefimiz ülkemizdeki her yaştan bütün kardeşlerimizin Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamalarına rehberlik etmektir. Dünyanın bütün dillerinde İslam'ın hakikatlerini yeryüzünün her köşesine ulaştırmaktır. Bu gayeyi kuşanarak yurt içinde ve yurt dışında inşa ettiğimiz binlerce Kur'an kursu ile zihinleri aynı ufukta, gönülleri aynı safta, kalpleri aynı hakikatte buluşturmaya gayret etmekteyiz. Bu duygu ve düşüncelerle çalışmamızın istifadeye medar olmasını temenni ediyor.
Değerli fikir ve önerileriyle katkıda bulunacak bütün hocalarımıza teşekkür ediyorum. Bu birlikteliğimizi Kur'an'a hizmet sadedinde samimi bir çaba olarak kabul buyurmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Tekrar hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.